Merhaba sevgili arkadaşlar. onuncu sınıf Maarif Modeli Matematik ders kitabı sayfa yüz kırk iki yüz kırk üç ön değerlendirme sorularının çözümleri. Üçüncü tema sayılar. Ön değerlendirme. bir. Anıl Bey, Ali, Ayça ve Aslı adında üç çocuğuna kitap okumaları için bir dijital kitap uygulaması satın alır. Bu uygulamaya kendi hesaplarından giriş yapabilmeleri için çocuklarından iki yüz on sayısından yararlanarak birer şifre belirlemelerini ister. Ali şifreyi iki yüz on sayısının asal bölenlerini küçükten büyüğe doğru yan yana yazarak belirler. Arkadaşlar sonra da Ayça ve Aslı ile ilgili şifre belirlemeleri var. Önce Ali'nin yaptığı işlemi görelim, daha sonra onlara geçeriz. Buna göre Ali, Ayça ve Aslı'nın oluşturduğu şifreleri bulunuz. iki yüz on sayısı arkadaşlar asal çarpanlarına ayırıyoruz iki yüz on sayısını. iki yüz onu ikiye böldük yüz beş, yüz beşi üçe böldük otuz beş, otuz beşi beşe böldük yedi, yediyi yediye böldük bir. O zaman iki yüz on sayısını iki çarpı üç çarpı beş çarpı yedi şeklinde asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazabiliriz. Bu durumda Ali'nin şifresi iki bin üç yüz elli yedi olacaktır. Gelelim Ayça'ya. Ayça şifreyi iki yüz on sayısını tam bölen rakamları küçükten büyüğe doğru yan yana yazarak belirler. Burada şuna dikkat edelim. Bakın tam bölen sayıları demiyor. Tam bölen rakamları. iki yüz on sayısı bire bölünür. ikiye tam olarak bölünür. üçe bölünür. dörde bölünmez. beşe tam olarak bölünür. altıya tam olarak bölünür. yediye tam olarak bölünür. sekiz ve dokuza tam olarak bölünmez. Bu durumda Ayça'nın şifresi yüz yirmi üç bin beş yüz altmış yedi olacaktır. Şimdi Aslı'ya gelelim. Aslı önce iki yüz on sayısını iki ardışık sayısının, iki ardışık sayının çarpımı halinde yazar. Daha sonra ardışık sayılardan büyüğünü küçük sayıya böler. Bölme işleminin sonucunda bulduğu bölen, buraya dikkat edelim, bölen, bölüm ve kalanı yan yana yazarak şifreyi belirler. Arkadaşlar iki yüz on sayısını asal çarpanların çarpımı şeklinde iki, üç, beş, yedi şeklinde yazdık. Bakın üç kere beş, on beş, iki kere yedi, on dört. O zaman iki yüz on sayısını biz on dört çarpı on beş şeklinde yazabiliriz. Büyük olan on beş. on beşi on dörde bölelim. Bir defa kalan bir olur. Bu durumda Aslı'nın şifresi on dört bölüm bir kalan bir olduğu için bin dört yüz on bir şeklinde elde edilmiş olur. <coughs> Devam edelim. Soru iki. Bir manifaturacı dükkanında sattığı düğmeleri depolamak için farklı boyut ve bölmelerden oluşan üç adet kutu tasarlamıştır. Aşağıda kutuların üstten görünümü verilmiştir. Birinci kutu üç çarpı iki altı bölümden oluşuyor. İkinci kutu üç çarpı üçten dokuz bölümden oluşuyor. Üçüncü kutu da iki çarpı beşten on bölümden oluşmaktadır. <coughs> Manifaturacı kullandığı her bölmeye eşit sayıda düğme koymak istemektedir. Buna göre A. Her kutuya iki yüz ellişer adet düğme yerleştirmek istediğinde her bölmeye kaç düğme koyabileceğini koyabilir. Her bir kutuya yerleştirilemeyen kaç düğme kalır? Yani kalanlar nedir diye soruluyor. Şimdi şu birinci kutu üç çarpı ikiden altı bölme var. iki yüz elli altı sayısını altıya bölerseniz bölüm kırk bir, kalan dört olur. O zaman birinci kutuya her bölmeye kırk, kırk bir tane düğme koyacaktır. dört tane de artacaktır. İkinci kutu üç çarpı üçten dokuz bölme var. iki yüz elli sayısını dokuza bölerseniz bölüm yirmi yedi, kalan yedi olur. İkinci kutuda her bölmeye yirmi yedi tane düğme koyar, yedi tane artar. Üçüncü kutu arkadaşlar iki çarpı beşten on bölmeden oluşuyor. iki yüz elliyi ona bölerseniz tam bölünür. Her bölmeye yirmi beş tane düğme koyar. Artan yani geriye kalan olmaz. Şimdi sorunun B şıkkıyla devam ediyoruz. Sorumuzun B şıkkında, yani ikinci sorunun B şıkkında manifaturacı elindeki düğmeleri sadece bir ve ikinci kutuya yerleştirmek ve hiç düğme arttırmamak isterse eline en az kaç düğme almalıdır? Bu durumda bir ve ikinci kutudaki her bir bölmeye kaçar düğme yerleştirilebilir? Bunu bulunuz deniliyor. Arkadaşlar burada birinci kutuda altı bölme vardı. İkinci kutuda dokuz bölme vardı. altı ile dokuzun ortak katlarının en küçüğünü buluruz. Bunları şöyle asal çarpanlarına ayırıyoruz.
iki çarpı üç çarpı üçten ekokları yani ortak katlarının en küçüğü on sekiz olarak bulunur. Demek ki on sekiz düğme almalı manifaturacı. Birinci kutuya, birinci kutuda altı bölme olduğu için on sekizi altıya bölersek üç tane düğme yerleştirebilir. İkinci kutuda dokuz bölme vardı. on sekizi dokuza bölersek her kutuya iki tane düğme yerleştirebilir diyoruz. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Üçüncü soruda bir sayının basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazılmasına çözümleme denir. Murat, öğretmeninin sorduğu çarpma işleminin sonucunu bulmak için verilen sayı önce çözümleniyor. Sonra da her basamak değeri ile verilen sayı çarp, sayıyı çarpıyor ve bulduğu çarpımı topluyor. Örnek verilmiş bir tane burada bakın. iki bin üç yüz kırk sekiz sayısının üç ile çarpımının sonucunu bulacağız burada anlatılan şekliyle. Önce iki bin üç yüz kırk sekiz sayısını çözümleyerek yazıyoruz. Birler onlar, e, yüzler, binler basamağı. Bakın iki çarpı binden iki çarpı bin artı üç yüz kırk sekiz geliyor. üç çarpı yüz artı kırk sekiz geliyor burada. dört çarpı on sonra da sekiz çarpı bir şeklinde yazarsak iki bin üç yüz kırk sekiz sayısını iki çarpı bin artı üç çarpı yüz artı dört çarpı on artı sekiz çarpı bir şeklinde çözümleyerek yazmış oluruz. iki çarpı bin iki bin. Şimdi iki bini üç ile çarpmış altı bin. üç çarpı yüz üç yüz. üç ile çarpmış dokuz yüz. dört çarpı on kırk. kırkı üç ile çarpmış yüz yirmi. sekiz çarpı bir sekiz. sekizi üç ile çarpmış yirmi dört. Sonra da şu sayıları toplamış ve sonucu yedi bin kırk dört olarak elde etmiş oluyor. Şimdi buna göre bin iki yüz otuz iki sayısının üç ile çarpımının sonucunu Murat'ın uyguladığı yöntemi kullanarak bulunuz deniliyor. O zaman önce bin iki yüz, bin, bin iki yüz otuz iki sayısını çözümlüyoruz. bir çarpı bin, iki çarpı yüz, üç çarpı on, iki çarpı bir şeklinde yazarsak bin iki yüz otuz iki sayısını çözümleyerek yazmış oluruz. bir çarpı bin, bini üç ile çarptık üç bin. iki çarpı yüz, iki yüz, iki yüzü üç ile çarptık altı yüz. üç çarpı on, otuz, otuzu üç ile çarptık dokuz. iki çarpı bir, iki, ikiyi üç ile çarptık altı. Bunları alt alta toplarsanız sonucu üç bin altı yüz doksan altı olarak elde etmiş olursunuz.
Bir doğal sayı ile asal çarpanları ve bölenleri arasındaki ilişkiler. Konuya başlarken. Bir çiftçi kütlesi yetmiş iki kilogram olan unu aşağıda verilen koşullara göre paketleyecektir. Her bir paketteki unun kütlesi birbirine eşit olmalıdır. Her bir paketteki unun kütlesi kilogram türünden tam sayı olmalıdır. Buna göre paketlere konacak un miktarının alacağı değerlerin nasıl belirlenebileceğini sınıf arkadaşlarınızla tartışınız deniliyor. Paketlere koyulacak olan un miktarı arkadaşlar burada yetmiş iki sayısının tam sayı bölenleri olması gerekiyor. O zaman şöyle diyebiliriz. yetmiş ikinin tam sayı bölenleri her paketteki on, e, un miktarını belirler ya da verir diyebiliriz. iki. Aşağıda verilen tabloya belirlediğiniz un miktarı ile kullanılan paket sayısını yazınız. Yazdığınız değerlere göre her paketteki un miktarı ile kullanılan paket sayısının toplam un miktarı ile arasındaki e, ilişki ne, nasıl bir ilişki olduğunu açıklayınız deniliyor. Paketlere konacak un miktarı arkadaşlar yetmiş iki sayısının pozitif tam sayı bölenleri olacaktır. Bu bir, iki, üç, dört, yetmiş iki beşe bölünmez, onu almadık. altı, sekize bölünür, dokuza bölünür, on ikiye bölünür, on sekize bölünür, yirmi dörde bölünür, otuz altıya bölünür, bir de yetmiş iki kendine bölünür. O zaman paketlere konulacak un miktarı bir kilogram olursa tamamı yetmiş iki kilogram olduğu için yetmiş iki tane paket olacaktır. İkişer kilogramlık paketleri yaparsak otuz altı paket sayısı olacaktır. Üçer kilogramlık yaparsak yirmi dört olacaktır. Bu şekilde devam ediyoruz. dört olursa paket sayısı, şey, kilogram sayısı, paket sayısı on sekiz olacaktır. sekiz olursa dokuz, dokuz olursa sekiz, on iki olursa un miktarı, paket sayısı altı olacaktır. Neticede bu şekilde devam edersek yetmiş iki olursa paket sayısı bir olacaktır. Burada dikkat ederseniz şu sayı çiftlerinin her birinin çarpımı bize neyi veriyor? yetmiş ikiyi veriyor. Üçüncü soru, beş ve yedi kilogramlık paketlerin kullanılıp kullanılmayacağının nedenlerini açıklayınız deniliyor. beş ve yedi kilogramlık paketler kullanamıyoruz çünkü yetmiş iki sayısı beş ve yediye tam olarak bölünmez. O zaman kullanılmaz diyoruz. yetmiş iki sayısı arkadaşlar beş ve yediye tam olarak bölünemez. Bundan dolayı beş ve yedi kilogramlık paketler kullanamıyoruz. Bir de not düşülmüş. Bu notu da dikkatlice okursunuz. Hoşça kalın. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.